Sakarya'da bulunan Azem Köyü, bin dokuz yüz yirmi bir yılında yüz on yedi tane evin boşaltılmasına neden olan bir olay. Bu olayı duyduğunuzda korkmamak elde değil. Köy halkı bu yaşadıkları cin vakalarının ardından evlerini terk ederek köyü yalnız bırakmıştır. Tabi buna yalnız bırakmak denirse. Sakarya'da yaşanan bu olayda köylüler sık zamanlarda geceleri çığlık sesleri duymaya başlamışlardı. Köyün bu ürpertici sessizliğine ve köylülerin birbirlerini yakından tanıdığını varsayarsak nedeni bilinmeyen çığlıklar herkesin ilgisini çekmiş. Birkaç gün sonra köyün hayvanları hastalanıp ölmeye başlamışlar. Hayvanlarını kaybeden köylüler neler olduğuna bir türlü anlam verememiş. Sonra köy halkı aralarında anlaşmazlıklar olmuş. Köylüler birbirlerine kinlenmeye ve kavga etmeye başlamışlar. Aynı zamanda köyün toprakları verimsiz bir hale almaya başlamış. Ne eksen çıkmıyormuş. Köylülerin hem hayvanları hem de toprakları verimsiz bir hale geldiği için köyde yiyecek kıtlığı başlamış. Tabi sadece bununla kalmayıp köyün hamile kadınları birdenbire bayılmaya ve bebeklerini düşürmeye başlamışlar. Köylülerden birinin beş yaşındaki kız çocuğu ortadan kaybolmuştur ve günlerce çocuğu aramaya başlarlar. Ama bir süre sonra gece saatlerinde çocuk evin kapısını çalar ve aniden eve girer. Ailesi çocuğu görünce şaşkınlıktan hiçbir şey yapamazlar. Çünkü kızın saçları kazınmış ve gözleri kör olmuştu.